Herkese merhabalar. Yeni bir oyundan hoş geldiniz diyeyim. Yeni bir oyuna hoş geldiniz. Trader Life Simulator. Trader Life ticaret, tüccar, yani tüccar hayatı gibi bir şey oyun. Ben şöyle biraz bakmıştım. Ayarları kontrol edeyim. Grafik kayıyor gibi sanki ama. O da onun şeyi galiba, yani benlik bir sıkıntı yok. Yapabiliriz. Evet, oyun çok az baktım. Arabayı al, dükkana git diyor. Tamamdır. M harfiyle haritamızı açabiliyormuşuz. Bize böyle biraz oyunu anlatacak galiba yine. Arabanın gazı, yağı ve tamir durumu aktifmiş. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mark Pon diyor. N tuşuna basarak telefon kullanabilirsiniz. Ama tabii telefon almak lazım önce. Q ile arkama bakabiliyorum. Aracı çevir. L ışıklar. Arabayı terk et. Tamam. Şimdilik gidelim. Burada yemek falan yiyebiliyoruz. Bizim marketimiz hemen şuradaydı. Ben az önce baktığım için biliyorum. Size haritadan göstereceğim şimdi. Araba güzel hızlanıyor ama durmuyor. Yani durmaz bayağı bir sıkıntı. Şöyle harita. Burası evimiz. Burası marketimiz. Toptancımız burası. Bir burayı biliyorum zaten. Buralarda yine bir şeyler var ama ne bunlar bilmiyorum. Şurada yağ. Araba tamiri var burada. Burada gaz var. Burada yine tamiri var galiba. Tam bilmiyorum açıkçası. Evet. Burası bizim dükkanımız. Mobilya yerleştirmek için Q tuşuna basın diyor. Tamam. Bu arkadaş bizim kasiyerimiz. Merhaba dostum. Kolay gelsin. Satış sürecini çalışan yönlendirecek diyor. Tamamdır. Problem yok bence. Devam edebilir. Şurada bir tane rafımız varmış. Banyo satın almak için ziyaret edin. Evet, banyo almak gerekiyor çünkü evde banyo yok.
Tamam, bunu koyduk. Malların paketini açmaya başlayın diyor. Tamamdır. Yeniden stok almak için Jabber'ın mağazasını ziyaret edin. Tamam. Jabber bizim toptancımız. Şimdi çok bir görsellik durumu yok açıkçası. Ben onu şey yaptım zaten. Bir dakika kadar falan baktım ben oyuna. Gelip rastgele alıyorlar zaten. Böyle şunları görün. Ses çok fazla gibi sanki ya. Ses ayarları yok mu ya? Grafik. Ben göremiyor muyum ses? Değeri yok. Umarım ses fazla değildir. Buradan çıkan ses fazla gibi geldi bana ama. 3, 6, 9, 10, 11 paket çıktı bunun içinden. Ben az önce baktığımda 10 çıkmıştı galiba. Ben tam hatırlayamadım şimdi de. Burada yeşil çaylarımız var. Dükkan kapalı vardı aslında. Dükkanı açabiliriz. Yani biz açıyoruz. Yani çalışan ne kadar erken gelirse gelsin o açmıyor. Bizim uğrayıp açmamız gerekiyor. Bunu almak istemiş mesela birisi. Ama elimizde yok. Birisi bilgisayarı kullanacağız. Tamam. Şöyle koyalım. Merdivenimizi de götürelim. Merdiven hayat kurtarır çünkü. Şöyle merdivenimizi koyalım. Diğer kolimizi de götürelim. Şöyle. Burada bir kapı daha var. Aa, burada malzemeler varmış. Sonra bunun arkasında bir kapı daha var. Çok güzel. Biz şeyi buraya getirebiliyoruz ama. Ben bunu az önce görmemiştim. Tamam. Bunlar kapanabilir. Şimdi şöyle yukarı çıkıp bunları alabilecek miyiz? İyi, aldık. Kötü oldu.
Tamam. Bu üst kat iyice dağınık olacak ama bakmayın artık. Neyse. Şimdilik bunları da şöyle şuraya koyayım. Katları çok aktif kullanamayacağız o zaman. Ya da böyle kağıt havlularla falan kullanabiliriz belki. Bununla işimiz bitti şu an. Açıkçası onlarda ne var merak ediyorum diyecektim. Şuraya koyabilirsem bir tanesini koyayım. Burada da el havlusu. Kağıt havlu var. Tamam. Şimdi arkadaş çalışıyor. Kasada biriken parayı alabiliyoruz. Saat gece 10'a kadar çalışıyor burası zaten. Bizim birkaç ihtiyacımız var. Gidip onları alalım. Bir kere evde şey yok. Banyo yok. Tuvalet yok. Tuvaleti bizim envanterimize vermiş. Ekleyebiliyoruz. Ama evde yok maalesef. Banyomuz yok maalesef. Kirliliğimiz artıyor ondan kaynaklı. Şimdi gidip önce bir ev için şey alalım. Küvet alalım. Ondan sonra toptancımıza gidip birkaç koli daha mal alırız. Tabii de raf alırız. İki raf çıkartırız markete. Araba falan değişiyor mu? Daha yani geniş kapasiteler açık geliyor mu? Bilmiyorum o kadar. Dur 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 dur. Tamam. Merhabalar, kolay gelsin. Bizim evimiz de bomboş ayrıca. Kendi evimizi muhtemelen dolduracağız bu şekilde. Öncelikle şunu bir alalım. Sonra kendimize, ya raf çok çirkin ama bunlar da çok pahalı ya. Mecbur bunu alacağım ya. Şimdi kendisi. Tamam, bu ikisini aldık. Şimdilik. Şimdi toptancımıza gidelim.
Oradan biraz daha mal götürelim ki marketimizin müşterisi artsın. Sol tarafta satılan malzemeler gözüküyor. Tepede çıkanlarda işte müşteri geldi ama bu malzeme bizde yok diye uyarı veriyor işte. Yani kasiyer bizi bilgilendiriyor, istersen bunları alabilirsin diye. Evet. Duramadık. Oh. Toptancıya geldik. Buzdolabının içindeki ürünlerden şu an alamayacağım. Çünkü buzdolabım yok. Buzdolabı orada. Oraya hiç bulaşmadım zaten. Tamam. Şimdi tuvalet temizleyici diyor mesela. Bakalım. Deterjan, yumuşatıcı, çamaşır suyu, tuvalet temizleyici. Alalım bir koli. Koli. Yumuşatıcı alalım bir koli. Ben parayı bitirdim neredeyse. Burada ATM var mıydı ya? Aynen. Ha var. Pardon. Gözümün önünde duruyor. Şuradan bankada bir 50 dolarımız, 100 dolarımız var. Onun 50'sini bir aktarmak istiyorum derken. Kahvemiz var zaten. Kola alabiliriz. O var. Bu yağ alamıyoruz şu an. Vinç alabiliriz. Şöyle dursun yerde. Bir de ne alalım? Paramız neye yetiyor? 18 dolarımız kaldı şu an. Ha, cips var. Tamam. Böyle arabanın, hayır ya. Arabanın dışına falan şey yapıyor. Sıkıntılı bir şekilde koyuyor. Ondan yana sıkıntı yok. Böyle maksimum ne kadar gidiyorsa artık. Buraya giriyor.
O da buraya girdi. Buğdaylı bisküvi yok diyor. O da buraya girdi artık. Yok. Kapımızı da kapattık. Şimdi marketimize doğru gidelim. Oyun şu an indirimde. Normal çıkış fiyatı 80 lira falan galiba. Ben 34 liraya mı aldım? 35 liraya mı aldım? Öyle bir şey aldım. Görürseniz şimdi o fiyatı aldım. Şimdi şuradan bir yerden bizim marketimizin arkasına geçiş olması gerekiyor. Evet, şurası bizim marketimizin arkasına geçiyor. Cips yok diyor. Evet, cipsi aldım artık. Var. Bundan sonra var. Böyle. Dur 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 dur. Kapımızı, şöyle bagajımızı açalım. Şöyle kontrol edelim. Tamamdır. Kolileri şöyle hemen içeri koyalım. Kolileri kalmasın dışarıda. Gözükmesin. Bunun içinde ne vardı? Pat diye açtım. Ne vardı benim? Ya. Böyle bir şey aldım ben. Sonra. Neyse. Hemen şurada biz ikinci rafımızı yerleştirelim. Burada cipsler varmış. Hemen şöyle yerimizi yerleştirelim. Her paketten aynı sayı çıkmıyor olabilir ya. Bundan eğer 10 tane çıkmazsa her paketten aynı sayı çıkmıyor galiba. Kaç oldu? 8 oldu. 9, 10. 10 tane çıktı. 10'dan aşağı yukarı 10 tane çıkıyor. Ya o şey tuvalet kağıdı gibi olan şey daha fazla çıktı ama. Evet, deterjanları şöyle koyacağım.
8 tane kaldı. Bunları alıp şöyle şuralara koyabilirsem. Koyalım 9. 10. Deterjanın hepsini yerleştirdim. Burada kolalarımız vardı. Şöyle hemen cipslerin üst katına kolalarımızı koyalım. İyi, kola kolisi de karışık gelmiş. Ve kolalarımızı da açalım rafımıza. Kolalarımızın da hepsini açtık. Onların hepsini açarız. Yani daha yeni raf aldıkça duruma göre. Burada ne var? Bu deterjan şeyi. Deterjan ya böyle temizlik ürünlerini sağdaki rafa düşünüyorum. En azından şimdilik. Bu şekilde arka taraftan koyalım. Tamamdır. Onları da yerleştirdik. Arabamızla işimiz bitti. Kapatalım arabamı. Arka kapıyı da kapatalım. Bunlarda ne vardı? Bu neydi? Ne yazıyor? High quality production. Organic. Organic rice. Bu yeter. Ha, pirinç. Pirinç bu. Pirinç sanırım ya. Tam yapamadım ama. Bundan bu kadar yeter. Şimdi o nerede duruyor? Şimdi en solda duruyor. Onun için sola koyacağım. Bu ne? Şurada durabilir. Bu neymiş? Şöyle bir bakalım. Temizlik şeyi. Tamam. Kahvelerimizi şuraya alalım. Zaten kahve bitmiş. Bir sonrakine kahve almak gerekiyor.
Deniz ürünleri. Daha çok uzağız oraya abla ya. Deniz ürünlerini getiremeyiz şu an. Daha kolay yeni gelirdik markete. Yani açık konuşayım sana. Deniz ürünü bekleme yakınlarda. <clears throat> Sen duramıyor musun? Duruyorsun sanki. Tamam. Şöyle yaparsak bu da bitti. Burada ne vardı? Ha, peçete. Tamam. Burada peçete vardı. Bunları da rafın en üstüne koymaya çalışacağım. Ama onun için merdiven gerekiyor. Ve merdivenimizi alalım. Böyle çıkabilirsek eğer. Yani merdivene niye çıkmıyor? Merdiveni çıkmadan da şey yapmıyor yani yukarıdaki raflara koymuyor. Böyle bir deneyeceğim bakalım. İyi, en azından buraya koyabiliyoruz. Böyle. Çok koyamadık ama bu kadar koyduk şimdilik. Elimde kalmasın. Şuraya koyayım. Tamam. Bunu da şuraya koydum. Bunu tekrar şeyimize bırakalım. Burayı da kapatalım. Patlıcan istemişler. Sebze meyve reyonumuz yok tabii şu an. Yani git koyduğumuz her şey bitiyor neredeyse. Kahveden mesela 2 tane kalmış. Kahve almamız lazım. Aslında. Saat 10 olacak. Şimdi dükkanımız kapanacak. Ondan sonra kasadaki parayı kontrol edebiliriz. Bugün ne kazanmışız? İşçiye 50 dolar günlük para veriyor sanırım. O da banka hesabından kesiliyor. Derken evet saat 10 oldu.
Böyle. Markette işim olduğu için direkt parayı alıp çıkacağım. Evet. Güzel kazanç sağlamışız. 7 dolar topladık. Kapalı şöyle kapılarımız. Tamamdır. Şimdi arabaya binip eve gidelim. Size şeyi de göstereyim. Neydi onun ismi? Duşumuzu gösterelim. Tuvaleti koyalım, yerleştirelim. Ondan sonra bugünlük bu kadar deriz. Evimiz yakın markete. Ama işte toptancıya biraz mesafeli duruyor. Böyle. Dur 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 dur. Yani araba gerçekten durmuyor. İyi, Allah'tan kazadan dolayı çok şey yapmamış. Burası bizim evimiz. Açlık. Açlığı evde kapatamıyoruz. Yiyecek yemek yerleri var. Sanırım oralarda kapatmamızı istiyor. Evet. Bunları göstereyim size. Evet. Tuvaleti şuraya koyabiliriz. Kabin küvetimizi de şöyle koysak sanırım olmadı sanki. Öyle mi? Böyle dolabın içine giriyor. Öyle olsun ya, ne olacak? Evet, burada kirliliğimiz vardı. Kirliliğimizi temizledik. Burada idrarımız vardı. Onu da hallettik. Burada ellerimizi yıkayıp dişlerimizi fırçalayalım. Numarada hemen. Burada iki tane oda var. Burası biraz boğucu gibi. Onun için ben yatağı buraya koymayı düşündüm. Böyle pencerede bol ışıklı. Şöyle ben o tamam. Evet, uyuyabiliriz. Battaniyemiz çok kirli gözüküyor ama artık <laughs> kusura bakmayın. Bu bölümlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.